Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Son dakika, maalesef Erzincan'da yolcu dolu otobüs devrildi. Biri ağır, 22 kişi yaralandı. Son dakika haberine göre Erzincan'ın Refahiye ilçesi Akarsu köyü yakınlarında kontrolden çıkan yolcu otobüsü devrildi. Kazada ilk belirlemelere göre biri ağır, 22 kişi yaralandı. Yaralılar hastaneye sevk edilirken İzmir'den yola çıkan otobüsün Iğdır'a gitmekte olduğu öğrenildi. Erzincan'ın Refahiye ilçesi Akarsu köyü yakınlarında meydana gelen olayda edinilen bilgiye göre Ünal G'nin kullandığı Bizim Iğdır firmasına ait yolcu otobüsü kontrolden çıktı. 22 kişi yaralandı. Yol kenarına devrilen otobüsteki 22 kişi yaralandı ve kaza nedeniyle bölgeye çok sayıda ambulans, jandarma, itfaiye ile Afet ve Acil Durum Müdürlüğü AFAD ekibi sevk edildi. Yaralılardan birinin durumu maalesef ağır. Yaralılar bölgeye ulaşılan ekiplerce Refahiye Devlet Hastanesi ile Erzincan Binali Yıldırım Mengücek Gazi Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne sevk edildi. Bu kişilerden birinin sağlık durumunun ağır olduğu belirtildi. İzmir'den yola çıkan otobüsün Iğdır'a gitmekte olduğu da öğrenildi. İnşallah daha fazla yaralı çıkmaz ve ölüm olmaz diyoruz. Haberler geldikçe sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Hayat ve Eğitim kanalından sağlıkla kalın.